Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar.
Az bir şey kaldı öyle Ali.
He.
Şura şöyle şurası. Şu duvarların şuraları dursun bir.
Nereleri?
Şuraları.
Niye?
İç tarafları şapma batarken batar batar.
He.
Oralar.
Buraları yapmayayım o zaman, sadece şu duvarları bir yap.
Aynen. Oraları yapak çünkü altına şey atarken bayağı sıçrar, bir daha bir daha çekmesin. Olur mu? Yine şey yapar da şuralara sıçrar da o kadar şey yapmaz. Keşke yarıda koyaydın azıcık. Oraları da. Camların ağzı var. Onları da şeyle mi yapacaksın? Şu bidonu bu yana atıver la. Şeyin içine atıver kova boşusa. Hı. Arkadaşlar. Oo, kova yarılandı Ali. Daha birinci de. Biraz o bence baya o evi boyamaya tavana daha öyle iki kova gider bence.
Ne yapalım alacağız?
Vallahi. Bunun kovası
Koca inşaat yaptım da iki kova boya fazla gitmiş. Tamam mı? Kafayı takacağım Hatice.
ona daha buna daha aklım kalmadı ki.
He. Bence takma takma.
Vallahi. Ecik akıl var. O da koku gidecek.
He.
He diyorlar. Adamın kafasına bir donu kodum oturacağım geliyor bazen. Ha. He diyor hep bana he der. Bir şey dediğin zaman he diyor.
Bayağı, bayağı tavan bembeyaz oldu ha.
He. Beyaz boya atlı üstünde Ali. Görmüyor musun?
Ama ilk defa da bu kadar kapatması bir mucize.
Kar beyaz. Ne?
İlk defa
Yo iyi kapatıyor vallahi. Ben mi kurudum oyunda?
ya
Ecik şuralarda bir alaş var ama. Şu yaralarda alaş var. Belli Ali duvarlarda.
daha yapacağım Hatice.
He he yo birinci de. Şuraları iyi bak. Şuralarda korkmuyor.
İyi.
Şuralarda hiç alaşı yok şöylece alaş bak. Buraları iyi etmişim. Ama şöyle baktığın zaman şuralarda yok Allah alaş var. Şuralarda yok. Şuralar sanki ikinciyi vurmuş gibi. Yani güzel oldu. Ya. Ben şuradan bakmak isteyeyim.
Bak.
Geliyorum. Şu bidonları bir rüzgar atmadan içeri koyayım da. Su getiriyor arkadaşlar. Su getirince de içmeye o da lazım. O lazım, bu lazım değil. Sabah bayağı bir suladım arkadaşlar buraları. Dün hani şurayı atmış. Ben yokken dışarıları sulamış. Şuradan bakacağım. Nasıl olmuş?
Ali, şuradan girdiğin zaman içeri girip oturmalık olmuş. He, dışarıdan kapıdan baktığın zaman. Ne olacak? Eskiden kara beton e, toprağıydı toprak. Aha şu kadar bile yoğurdu beton. Ottuğumuz yerde ne var? Suyu tutup da yuduğun zaman üstüne halıyı ser, gir otur yani. Bir şey olmaz. Nerede? Aha şu kadar şapı nerede buluyorduk Ali önceden? Hatırlıyor musun şeydekini?
Evet.
Şuradaki Yalak Çayı'ndaki evimizi hatırlıyor musun?
Ulan oğlum.
He. Eski e, şeyi e, ters tavanı dediğin gibi ne yaptıydık? Soktum. Ondan sonra e, şeyi aşağıya eve çaktıydın. Bir de yeşil boya, açık yeşil boya yaptıydın tavan, eski tavandan.
Fıstık yeşili.
Fıstık yeşil miydi işte, yeşil. Ya onu ettiydik. Nerede o bile yoğurdu diyeyim ya. Tahtayı nerede buluyordum? Eski tahtayı bulursak başımızın üstüne öp öp de başımızın üstüne koy. Ey be. Hele o avımı sattığımız ev arkadaşlar. Yemin ediyorum o şeyin kırıklarından Ali, tahtaların kırıklarından karlar vurduk şöyle Ali. Banyoya böyle arkadaşlar bir anlatsam hayatım yani o kadar ki yani bitmez anlatmakla, yemin ederim yani yalan değil. Böyle barnak arası kadar şöyle tahta bu şekilde arkadaşlar, arasından kar yağdıkça böyle o zaman geçtiydi. Zoba neredeydi, buz gibi yerde duş. Ali'nin saçlar bir oluyordu.
Hatice'm.
Eh.
Bembeyaz oldu.
Güzel oldu. Eline sağlık. Senin şeyleri diyorum. E, banyo yapıp giderken bu şekil e, buz tutuyordu falan.
He.
Hatırlıyor musun saçlar?
Tabii.
Yani o derecedeydi. Kapımızın şöyle şu alt vardı arkadaşlar. Şöyle kapının şu alt tarafından böyle kar dolduğu zaman içeri bir kar doluyordu. Yemin ederim şu boyu vardı. Şeyle kuruyorduk. Kurayla kuruyorduk içeriden. Önceden bir kar yağıyordu arkadaşlar. Diz boyu kar vardı. Şimdi kar da yok, bir şey de yok Ali. Hele biliyorsun da Ali. Daha hala şey der ki, dereden su getiriyorduk ya Keziban'la. Konta pilav bahçenin şeyini atmışım. Ondan sonra nasıl kar doluydu üstünde basınca sırt aşağı bir düştü.
Evet, altı içinde.
Daha der ki daha yem, yem herhalde kırıklar der. <laughs> Acıyor der. Kaç sene geçti aradan. Su yoktu ki dereden tepeden ne rezilliğiydi la o günler. Ama o günlerim daha bir sağlamadım.
Akşama kadar o dereden şöyle bidonlarla arkadaşlar yemin ederim. Şunun gibi iki tane bidon elimde getiriyordum. Su çekiyordum böyle bidonu. Aha şu kovaların ikisini bir ben de getirdim, çocuklar da getirdi, getirmedi desem yalan olur. O rahmetli Elif'im, Özlem'im, Gülay, Gülcan. Gülcan biraz şey oldu da süs çocuğu oldu. O fazla aziyet çekmedi arkadaşlar ama üçü şapır şapır yağmur yağıyordu sırtımızdan sular aka. Su neredeydi? Dereden tepeden su getireceğim diyen karlar evet. Buz böyle kar ocağın üstüne koyuyordum, çocukların çamaşırını yıkıyordum yemin ederim. Şu o günleri böyle hatırlayınca var ya insan üzünleniyorum, üzünleniyorum.
Bence fazla hatırlama.
Üzünleniyorum.
Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi bembeyaz.
Yani
O.
nereden nereye? Diyorum ya kurban olduğum Rabbim diyor ki çalış.
Her şeyi veriyor da geç veriyor.
Sağlık. Arkadaşlar evlendiğimizde yemek yapmaya bizim bir tenceremiz bile yoktu. Yani o derecede. Altımızda bir e, şey neydi? Eski gayrola öyle Ali. Bir tane de çek yat. İşte evlendim evlendim. O zaman da ama sağlık daha iyiydi. Sağlık vardı Ali. Şimdi sağlık da yok. Eskiki kadar sevgi saygı da yok.
Aha yok.
O kadar olacak. Yani arkadaşlar.
Bembeyaz oldu.
İyi, ecik bir dinen.
Bir şey.
Şu kapının ağızlarını sonra sürersin şuraları.
Kalan yerleri de alayım mı?
Şuraları.
Kalan yerleri alayım mı?
Buralar Ali. Biraz şey fırçayı şey çevir. Aha, öyle ettiğin zaman kapanıyor. Bazen şey yapmaya da.
Birinci katı bitti. İkinci katı da bitti.
Boyamız
Azıcık şu kenar kaldı bak. Şu kenarlar, tamam mı?
güzel olmuş.
Arkadaşlar çok da güzel oldu.
İyi oldu. Boya da ama tavanın birine yetmeyecek.
Ne?
İçeri tavana yetmez mi? Yeter.
Yetmesin, ne yapayım?
Yok yok, duvar var ya.
He.
Sen de içeri tavana yeter herhalde diyorum. İkinci güzel olmuş. İyi olmuş ama. Ecik şurada var Ali bir ala.
Nerede? Daha oralara gelmedim.
Geç şurada he. Gelmeden mi?
Gelmedim. Buradan o tarafa doğru gidiyor.
Tavan şöyle arkadaşlar. Gerçekten ayrı bir desen verdi ki güzel oldu ha.
Biraz şey şey oldu. Aynı böyle tahta şey gibi oldu ama güzel oldu, iyi oldu. Eline sağlık. Kapının şuralarını ne yapacaksın?
Hı.
Kapının şuraları duruyor.
Oralar kestirme fırçası alacak.
Ha.
Kestirme fırçası.
Şey demiyor işte, burada değil öyle.
Burada yok.
Orada mıydı, burada mıydı bilmiyorum.
Şeyde, çekirdeksiz de hobi bahçemizde kestirme fırçaları da alırız ya, oradaki de orada kalsın.
Neyse gelirken gelirken getiririz.
Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi valla yapıldıkça güzel bir şeyler çıktıkça Hatice Hanım'la biz ayrı bir seviliyoruz.
<laughs>
Balkonundan başladık. Biz evin hep nedense dışarıdan başlıyoruz. Çiçek gibi de açıldı. Bir tek lambaları da bağladım mı harika bir şey olur.
Oh. Balkona oturunca bir şey aklıma geldi de ona güldüm. Değil mi?
Ne geldi? Hayırdır?
Değil mi ki konuştum bak.
Ee,
<laughs> O aklıma geldi. Oh, çok güzel oldu arkadaşlar. Ayrı dekor oldu lan Ali. Güzel oldu vallahi. Gerçekten rakor oldu.
arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi vallahi bir şeyler yapmaya uğraşıyoruz kendi çapımızda. Hatice Hanım'la. Umarım videolarımızı beğeniyorsunuzdur. Kanalımıza abone olmayı, kendinize iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.
Hoşça kalın canlar.
Sağlıcakla kalın.